Şu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevilmeye muhtaç. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevilmeye muhtaç. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş.
Mutlu olmak istiyoruz biz.
Burada arkadaşlarımla mutlu olmaya geldim. Eğlenmeye geldim. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Onları çok seviyorum.
21 Mart Down Sendromu Farkındalık Günü adına burada topluma bir bilgi vermek, farkındalık yaratmak ve bilinçlendirmek adına Sayın Fatma Kaplan Hürriyet Başkanımızın destekleriyle, işbirliğiyle efendim çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Bu etkinliğe 4-5 tane engelli derneklerimiz katılıyor. Diğer engelli grupları, işte zihinsel engelli, otizmli hepsi biz diyorlar ki Down sendromlu kardeşlerimizin yanındayız, onlara desteğiz diyorlar. Biz çok teşekkür ediyoruz. Fatma Kaplan Hürriyet'e çok teşekkür ediyoruz. Bize şunu mesajını verdi aslında. El verin hayat bulsunlar, el verin hayata tutunsunlar. Bize el verdi ve hayata tutunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.